Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Karapınar. Cuma günü İnce Hesap Gaming Gecesi'nde ilk defa gördüğüm TopG Vox Dynamic Wave kulaklık için YouTube'dan araştırma yaptım. Video göremediğim için beraber video çekelim dedim. Ben kulaklığı aldım. Alacak arkadaşlara yardımcı olması için bu videoyu çekiyorum. Kulaklık Cuma günü aldım. Bugün geldi. Sandalye gıcırtılar için kusuruma bakmayın lütfen. Ben sandalyede biraz sabit durmalıyım. Şimdi kulaklığı açalım. İnce Hesap sağ olsun yurt içiyle hemen gönderir. Şu şekilde kargolama yapmış. Dışını yırtabiliriz. Şurada bekle. Yine sanatını konuşturmuş adamlar. Oo, kulaklık fena. Kutusu fena duruyor. Şunu da kapatıp şuraya yerleştirsek mükemmel olur. Hmm, oğlum cidden güzel duruyor kutusu. Şu şekilde. Bu şekilde kulaklık kutusu. Çok premium duruyor. Şimdi bunu açıp test edelim. Güzel kutusu varmış. Cidden bu kadar beklemiyordum. Şu ekranımızda da kulaklık açık. Şu an bin beş yüz lira ince hesapta. Ama gaming gecelerini bekleyebilirsiniz. Oraya koyuyorlar. Bir tane daha modeli var. Sport Beat diye. O da bin dokuz yüz lira şu an. O da sporda kullanmak için tasarlanmış ama ben bunu iş yerinde kullanacağım inşallah. Bakalım. Biraz, biraz yaklaştıracağım. Böyle iyi gibi. Bakalım. Aç, aç, aç. Ha, bir de kutu hediyesi var, evet. Unuttum. Kutu hediyesi var bunun. Çok güzel. Şu an direkt yani kutusu bu şekilde kulaklık bunda. Şu şekilde bekle. Şu şekilde bir kutusu var. Çok güzel. Yani çanta içinde sağlam bir şekilde götürebiliriz. Bakalım. Bunlar ne?
Kullanım kılavuzu, garanti belgesi, paket içeriği, kullanım kılavuzu, Type-C şarj kablosu, taşıma çantası diyor. Kutu içeriğinde direkt taşıma çantası yazıyor. Şurada şey diye, kutu hediyeli, hard case çanta hediyeli yazıyor da. Şu şekilde bir tane küçük Type-C kablomuz çıktı. Odaklanalım. Hı. Şu şekilde. Kulaklığımız bunda. Geri bir x yapayım şunu. Daha iyiydi. Hı. Şu şekilde katlı şu an kulaklık. Ee, çok iyi. Ama ya bence fiyatına göre bayağı güzel duruyor benim açımdan. Şimdi bunun sesini falan deneyeceğiz. Ee, bakayım. Burada bir ileri geri durdurma tuşu var da şu e, neydi? Şeffaf modun tuşu olabilir. Büyük ihtimal. Bakalım. Göstereceğim birazdan tuşları. Ses artır, güç düğmesi, ses azalt, A N C düğmesi, Bluetooth şarj göstergesi. Neredekiymiş? Benim şeffaf dediğim neymiş? A N C. He, aktif gürültü önleyici. Ve şarj göstergesiymiş. beş mikrofon. Tamam. Şu şekilde bir göstereyim yan tarafını. Işık, ışığı bir artırayım ya. Hı. Şurada bir tane şeffaf düğme var. Şurada. Ee, o A N C düğmesiymiş. Şurada e, şurada üç tane düğme var. Gözükmüyor karanlıktan. Çok siyah olduğu için. Orada ileri geri durdurma düğmesi var. Altta da Type-C şarj girişi var. Bakalım hangisi güç düğmesiydi? iki. Yani ortadaki durdurma tuşu dediğim güç düğmesiymiş. Bakalım. Şarjı var mı? Right. Bluetooth.
Hı. Çok hızlı bağlandı, güzel. Şöyle bir hmm. eller serbest modu ve normal modu var. Mikrofonu falan. Mikrofonu deneyebiliriz aslında. Mikrofonu da deneyip videonun devamını ekleyebilirim. Bilgisayardan video çekip. Şöyle bir kafamızda deneyelim. Bunun ayarı şu şekilde öyle mi? Hmm. Bakalım benim için hangisi uygun? Küçük modda çok küçük duruyor. Hmm. Bir dakika, biraz aşağı alıyorum. Hmm. Güzel. Kulağı iyi kapattı. Şu şekilde. Sağlı sollu. Nasıl duruyor? Bence güzel duruyor. Sağ sol kontrol yaptım. Saçma çok şey yapıyor ya. <laughs> Birazcık aşağı indireceğim. Hı. Bir de rahat ol. Güzel. Şimdi daha rahat. Bakalım. Buradan bir müzik açalım. Hmm. Şunu açalım. Çok iyi. Ses çok iyi. Ses, ses. Kendi sesimi az, az duyuyorum. Ama dışarı çok ses vermez. Ben bunu şirkette kullanacağım. Şu modu Hmm, sesi kısıyor. Umarım ses geliyordur. Başka bir şey açalım. Ben de çok sesli müzikler dinlediğim için hep kulaklık bayağı ses verecek. Bakalım. Şuradan hemen Underground'a gidelim. Güzel. Beğendim. Ee, şimdi şey yapacağım. Mikrofon test edeceğim bilgisayardan. Bakalım. İlk izlenim nasıl olacak? Ha, şey var. Broadcast var. Onu bir deaktif edelim. Ses. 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 Açmadım daha. Ses. Ses. Ya eller serbest modunda. Alo. Ses. Yüzde yüz. Merhaba, sesim nasıl geliyor? Güzel. Bu toplantılarda falan gider. Beğendim. Şu transparan modu açayım. Alo. Ses. Bu müzik dinlerken açtı da şimdi açmıyor. Bir dakika. Ee, tamam. Bu eller serbest moduna geçti diye mi açmıyor? Bir dakika. Kapattım. Bir dakika. Ses. Ses. Broadcast. Neye bağlısın? Default device'a bağlısın. Ses. Ses. Bir dakika. Broadcast'ten dinleyeceğim. Ses. Ses. Yok, buraya gelmiyor.
Aynı şeyden duyamıyorum kesin. Eller serbest modu. Ses. Şu an daha iyi abi. Bakalım. Ses. Ses. Hmm. Sesim nasıl geliyor? Güzel ya. Ben bu videonun devamına içeriden koyayım sesi. Nasıl geliyor siz karar verin. Güzel, ben beğendim. Umarım dışarı çok ses vermiyordur. Bakalım. Yarın deneyeceğiz. Şimdi ben bu videoyu bitireyim. Devamına bilgisayardan e, mikrofon testini koyayım. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şu an kulaklığımızın mikrofonunu test ediyoruz bilgisayardan. E, şu şekilde ayarlarımız. Ses geliştirmeleri kapalı. E, düzey şu an doksan. Şöyle yüz yapayım. Şu an nasıl? Sesim bu şekilde. E, yani toplantılarda falan müşteriyle konuşurken idare edecek bir mikrofonu var. Ben beğendim. Ama ben zaten müzik dinlemek için almıştım. Ama mikrofonda cabası. Bu şekilde. Kulaklığımız böyle. İnce hesapta biraz yaklaştırayım. Diyor. A N C kapalı iken elli saat, A N C açıkken otuz beş saat. E, şeffaf modu çok iyi, transparan modu. Dışarıdaki e, insanların sesini duymak için yani çok iyi ses veriyor. Yani kulaklık kafanızdayken insanları daha rahat duyabiliyorsunuz. Az önce test ettim. E, bu transparan modu. Gayet güzeldi. A N C de bayağı sesi kesiyor aslında. Yine duyuyorsunuz ama öyle mesela transparan modda çok iyi duyuyorsunuz kendinizi. E, gürültü engelleme modunu açınca yani çok az. Ben beğendim. Bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Arkadaşlar son bir kez şöyle detaylı çekeyim. E, kameramız başta sabitti. Biraz da karanlık çekmiş. E, bu şekilde kutusunu göstereyim. Sonra kulaklığı anlatayım. Kutusu bu şekildeydi. Videoda net çıkma, çıkmamış olabilir diye bu şekilde son kez gösteriyorum. Bluetooth çok hızlı bağlantıyı kesip bağlanıyor. O konuda şüpheniz olmasın. Hemen kesiyorsunuz, mesela aramaya giriyorsunuz bilgisayardan, hemen geliyor. Bu şekilde. Kutusu gayet güzel. Ee, bu da muhafaza için çantası. Gayet güzel. Şuraya içerideki bölmeye koyarsınız kablosunu. Diğer tarafa kulaklığı zaten katlayıp koyabiliyoruz. Ben beğendim kutuyu. Bir tane videoda gösterdiğim gibi Type-C kablo. Bir tane de kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunu şöyle küçük bir göstereyim. Belki detay bakmak isteyen arkadaşlar olur.
Şu şekilde e, yukarıda bir, iki, üç, aşağıda şurada dört, beş, altı, yedi yazıyor tam şu parmağımın olduğu yerde. Onların da ne olduğunu anlatıyor işte bir sonraki sayfalarda. Mesela şurası işte bir ses artır, sonraki parça falan diye yazmışlar. Videoda net çıkıyor, umarım okuyabilirsiniz. Bu şekilde sadece ben yazıları göstermek için böyle tutayım. Siz durdurup okuyabilirsiniz. Bu şekilde. Ee, kulaklıkta böyle. Sonraki şarkıya geçiş falan hepsi tuşlardan yönetiliyor. Ee, tuşlar bu şekilde. Şu güç tuşu e, şarkıyı durdurup devam ettiriyor açıldıktan sonra. Şu ses artırıyor bir kere basınca. Uzun basınca sonraki şarkıya geçiyor. Ee, şu da ses kısıyor bir kere, yani tık edince. Uzun basınca da önceki şarkıya geçiyor. Şu tuşsa mod değiştiriyor ve şarjı gösteriyor. Bir tane A N C açık modu var. Orada dışarıdaki sesleri algılamanızı sağlıyor. Dışarıdaki sesler hani daha az geliyor. Bir kere daha basıyorsunuz, A N C off moduna geliyor. Bu sefer dışarıdaki sesleri biraz duyuyorsunuz böyle gürültü şeklinde. Bir kere daha basınca transparan moda geçiyor, şeffaf moda. Kendinizi ve dışarıdaki arkadaşlarınızın sesini çok net duyuyorsunuz. Ama bu modda, yani şeffaf modda müzik dinlemenizi tavsiye etmem. Çok bozuyor. Ee, bu mesela ne bileyim derste, ders dinlerken, toplantıya girerken Teams'te falan, online toplantılar, online derslerde o modda, hani yanınızda biri varsa bu modda kullanabilirsiniz, şeffaf modda. Müzik dinlerken A N C off ya da A N C on modda kullanın. Şu şekilde mikrofonlar var, şu üç çizgi iki tarafta da var. Bir de Type-C girişimiz var. Bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şu şekilde. Şimdi şarkı açmıyorum. Telif melif yeriz. Videonun sonunda. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günler diliyorum. Arkadaşlar bir türlü videoyu <laughs> bitiremedim. Bir küçük bir özelliğini daha keşfettim. E, çift cihaza birden bağlanıyor kulaklık. Aynı zamanda hem bilgisayara hem telefona bağlı. Önce bilgisayardan başlatacağım müziği şimdi. Sonra e, telefondakini başlatınca bilgisayardakini durduruyor. Tekrar bilgisayara geçince videoyu da durduruyor. O yüzden onu yapmayacağım. Şimdi şu şekilde bilgisayarı başlattım. Şu şekilde sesi geliyor zaten. Şimdi telefondakini devam ettireceğim. Durduracak. Bak. Durdurdu. Bu şekilde çift Bluetooth özelliği var arkadaşlar. Bu kadar.